Öğle yemeğinden sonra da kahvelerimizi burada içiyoruz.
Hapishane avlusundan hallice. Volta atacak alan da var.
Ne alaka şimdi?
Öyle değil mi ama? Koğuş arkadaşlarına sor istersen.
Gören de seni içeride bayağı bir mesai yaptı sanır.
Herkesin zindanı kendi içinde. Ayrıca büyüdüğüm evin avlusu da fena sayılmazdı. Yalan mı? Sıkılmıyor musun burada?
Yok canım, ne sıkılması yani, daha yeni başladım. Resmen koşa koşa geliyorum. Hem Yörükhan Holding'de çalışmak da herkese nasip olmaz.
3 ay.
3 ay.
3 ay veriyorum sana. Sonra kendini prangalanmış hissedeceksin ve istifa edeceksin.
Nereden çıktı şimdi bunlar?
Çünkü ruhunda yok. Yani evet biliyorum daha yeni tanışıyoruz ama beyaz yakalı falan değilsin sen. Özgür ruhlusun sen. Yani başka bir şeyler yapman lazım senin. Kendini ifade edebileceğin bir şeyler.
Bu da yeni taktiğim şimdi.
Taktik mi? Vallahi taktik falan yapmıyorum ben. Ne düşünüyorsam onu söylüyorum.
Melek, hiç boşuna uğraşma. Beni her gece o sahnede çalmaya ikna edemeyeceksin.
Ya.
Canan! Gelsene.
Bu sana aşık.
Canan. <laughs> Yok canım, daha neler.
Evet. Hem de sırılsıklam aşık.
Kızı görürüm diye geldiydim bir umut. Ne diyeceğim şimdi arayıp? Oğlumun yakasını bırakma.
Gel.
Bu akşam için istediğin raporlar.
Eline sağlık.
Niye yanımıza gelmedin? Yani ayıp oldu.
Kime?
Meleğe.
Melek miydi o? Fark etmemişim. Çok kısa ya.
Ve Canan niye böyle yapıyorsun? Yani bal gibi de fark ettin bizi. İnsan gelir de bir selam verir.
Rahatsız etmek istemedim canım.
Ayrıca misafirlerini şirkette ağırlama. He bu arada öğle tatili biteli yarım saat oldu. Mesaine gecikme bir daha.
Benim mesaim bugün yarım gündü. Yani işim çoktan bitti. İzinliyim. Raporları getirmek için geldim.
Ben sana izin verdiğimi hatırlamıyorum.
Çünkü Kahraman Bey verdi. İyi çalışmalar. İçeride bekleseydin.
Ay yok, içeride üstüme üstüme geldi duvarlar. Zaten ömrüm dört duvar arasında geçti.
Baskıcı bir ailem var anlaşılan.
Fena sayılmazlar.
Nerede ailen?
Evdeler.
Yapmaya yani nerede yaşıyorsunuz? Eviniz nerede?
Bizim mahallede.
Melek, sen beni geçiştiriyor musun yoksa bana mı öyle geliyor?
Sorguya mı çekiliyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz?
Alışverişe yani almamız gereken bazı şeyler var da.
Olur ama ben fazla kalamam.
Neden? Çekindiğin bir durum mu var?
Hayır hayır, fazla zamanım yok.
Melek, gizemli kız ayakları yapmıyorsun değil mi? Yani bir kızda en sinir olduğum şeydir de.
Hayır canım, ne alakası var? Bizim bir tanıdık hastanede yatıyor da annemle nöbetleşi onun yanında kalıyoruz. O yüzden oraya gitmem gerek.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Peki rahatsızlığı nedir?
Ne çok soru soruyorsun.
Bak yine gizem yapıyorsun. Sinir oluyorum demiştim.
Tamam. Kaza geçirdi. Benim de erkeklerde en sinir olduğum şey kızlarda sürekli sinir olacak bir şeyler bulmaları. Hadi gidelim. Geç kalıyoruz. Karşı taarruz diyorsun yani.
Yo. Lazım olduğu için aldık diyorum. Seninkilerin evde oturması gibi.
Sorun yok. Ben erkekte gizemden hoşlanırım. Bir de utanınca yüzü kızaranlardan.
Ben senin yerinde olsam iyice sorar soruştururdum bu kızı. Mesela kaç kiloymuş, kaç yaşındaymış, yaşlı mıymış, genç miymiş?
Aa tamam, kapat konuyu Gülsüm ya.
Böyle yaşlı yaşlı kadınlar genç genç oğlanlara dadanıyormuş. Neler neler okuyoruz gazetelerde. Sen okumuyor musun ya?
Aysel! Neredeydin sen?
Erzak bitmişti de ben onun için çıkmıştım.
Kızım.
Anne.
Ne?
Sen hala hazırlanmadın mı?
Neye hazırlanacağım ben ha?
Anne hadi lütfen.
Kimseye söz geçiremiyorum bu evde. Kimseye söz geçiremiyorum bu evde artık.
Gülsüm sen sabah tatlı yapmıştın değil mi?
Evet, bir tepsi revani yaptım Meryem abla.
Harika. Şöyle güzel bir tepsiye koyup hazırlayıver.
Tamam.